Selamlar RM tayfa. 9. sınıf matematikte kaldığımız yerden üçgenlerde eşlik ve benzerlikte yolumuza devam ediyoruz. Artık dönüşümleri bitirdik. İşte öteleme dönüşümüydü, döndürme dönüşümüydü, yansıma dönüşümüydü. Bunlar bir kenara. Artık üçgenlere geçiyoruz. Üçgenlerde önce eşitlik diyeceğiz. Bu derste eşitliği işleyeceğiz. Yetmeyecek, bir ders daha dolu dolu sorular çözeceğiz. Sonrasında da hızla benzerliğe geçeceğiz. Biliyorum biraz konularda geri kaldık ama her ne kadar geride olsak da kimsenin çözmediği kadar soruları çözmeye, kimsenin yapmadığı gibi ispatları yapmaya, tanımlarıyla, kavramlarıyla bu işi sana aktarmaya devam edeceğim, bilgin olsun. Hani gerçekten sağlam bir şekilde öğreniyoruz. En azından bundan eminiz. Ve aynı zamanda derece tayfa yetiştiriyoruz. Anlaştık mı? Elimizde kalemler, önümüzde ders notlarımız, gönder, gönder gelsin hocam dedim. Şimdi üçgenlerde eşlik kavramından bahsedeceğim. Eş üçgenlerden bahsedeceğim. Ama öncelikle benim şu eş kavramının ne demek olduğunu anlamam lazım. Eş demek ne demek? Günlük hayatta eş parçalar olduğu gibi geometride de birbirine eş olan çember, kare gibi şekiller bulunabilir. Eş demek birbirinin tıpkısının aynısı demek. Örneğin AB doğrusuyla DE doğrusu eğer uzunlukları birbirine eşitse diyeceğim ki bunlar eştir. Hani alıp bunu bunun üstüne koyduğumda birebir aynısı gibi oluyor mu? Oluyor. Ha, o zaman bunlar eş. Aynı şekilde elimde iki tane kare olsun. Karelerden biri A, B, C, D karesi. Diğeri E, F, M, K karesi. Eğer bu karenin bütün kenar uzunlukları diğer karenin de kenar uzunluğuna eşitse ya da diğer adıyla birer kenar uzunlukları karelerde eşitse karşılıklı olarak, o zaman şunu söyleyebilirim. Bu kareler eş karelerdir. Ama hocam üçgende anlatacaktım. Geliyorum adım adım üçgenlere de geliyoruz. Bekle. İki tane çember. Eğer bunların yarıçap uzunlukları birbirine eşitse biz bu çemberlere eş çemberler adını vereceğiz. Peki asıl mevzuya gelelim. Asıl bizim konumuzun başlığına gelelim. Üçgenlerde eşlik kavramı. Eş üçgenler dediğimde aklında hayalinde canlanacak tek bir şey var. Abi A, B, C, D, E, F üçgenlerinin karşılıklı açıları ve bu açıların karşısındaki kenarları birbirine eşitse biz bu üçgenlere eş üçgenler adını vereceğiz. Eğer benim elimde ABC üçgeni ve DEF üçgeni varsa ve ben bunların eş olduğuna eminsem yazacağım sembol şu bak. Eşittir var ya, üstüne bir de bir dalga işaretini yapıyorsun. Eştir anlamına geliyor. Bu eştirin anlamı çok mühim. Çünkü buradaki sıralamanın bir önemi var. Biz eğer şunu görürsek ABC üçgeni eştir DEF üçgeni şeklinde görürsek bu eşlikten faydalanıp hangi açılarının eşit olduğunu söyleyebilirim. Bak birinci harf birinci harfle eşleşiyor. O zaman şunu söylüyorum. A açısı D açısına eşittir. Hadi gel yazalım şimdi. Beraber tabloyu dolduruyoruz. A açısı hangi açıya eşit? D açısına eşit. Şimdi geldim ikinci açıya. B açısı hangi açıya eşit? E açısına. Gerçekten B açısı çizgi açısı iken E açısı da yine ne oldu? Çizgi açısı oldu. O zaman ne dedim? Benim burada E açımı eşittir B açım. Güzel. Demek ki buradaki sıralamanın bir önemi var. Bir mantığı var. C açısı F açısına eşittir. C açısı çift çizgi, F açısı çift çizgi. O halde şunu söyleyebilirim. Buradaki açı F açısına eşit olmak zorunda. Peki az önceki tanımda ben sana ne dedim? Karşılıklı açıları ve karşılıklı kenarları birbirine eşit olan. Nokta açısının önce hangisinden başlayalım? AB'den başlayalım. Çift çizginin karşısında kim var? AB var. Lütfen bunu böyle öğren. Çift çizginin karşısında kim var? AB var. O halde çift çizgi açısının karşısında burada ne olacak? ED. O halde AB uzunluğu kime eşit olmalı? ED uzunluğuna eşit olmalı. Ama bunu biz yine bize verilen eşlikten çıkarabiliyoruz aslında. Dikkat et. AB uzunluğu DE uzunluğuna eşittir. İlk iki harf ilk iki harfe eşit. Son iki harfin oluşturduğu kenar yani AC kenarı. AC kenarı bak çizik açısı karşısındaki kenar ne? 3 çizgi kenarı. Çizik açısı karşısındaki kenar ne? 3 çizgi kenarı gerçekten. O zaman AC uzunluğu kime eşittir? DF uzunluğuna eşit olmak zorundadır. Eşit açıların karşısında eş üçgenlerde özellikle altını çiziyorum. Farklı bir üçgen de olabilir, benzer üçgen olabilir. Eşit olmak zorunda değil ama eş üçgenlerde eşit açıların karşısındaki kenar uzunlukları birbirine eşittir. Son artık BC'yi nasıl buluyorsun aslında şekil üstünde dikkat et. BC son ikili, son ikili kime eşitmiş? EF'ye eşitmiş. Hiç şekle bile bakmadan yazabilirsin. Eğer eşlik sana verildiyse. O yüzden şuradaki yazım bizim için nedir? İnanılmaz önemlidir. Lütfen buraya notunu düş. Şimdi artık eşlik kavramını anladıysam ben sana bir tane üçgenin, daha doğrusu iki tane üçgenin eşliğinden bahsedip bu üçgenlerin eşit açılarını ve eşit kenarlarını sorarsam sen bunu artık kendi başına da yapabilmen gerekiyor. Şimdi ben bir tane üçgen çiziyorum buraya. Bu üçgenimin adı yukarıda verildiği gibi X, Y, Z köşelerine sahip olsun. Bir tane daha üçgen çiziyorum. Ama çizdiğim üçgende bu üçgen nasıl üçgenler olacak? Eş üçgenler. O yüzden bunu direkt kopyalayayım ki garanti olsun. Çoğalt var mı? Var. Süpersin. Sadece köşe koordinatlarını değiştiriyorum. K, L, M yazacağım. Dikkat et. K, L, M. Şimdi hangi açı hangi açı eşit? X açısı K açısına eşit. O zaman X açısı noktaysa K açısı da nedir? Noktadır. Y açısı L açısına eşit. Y açısı cızık açısıysa L açısı nedir? Cızık açısıdır. Esprisine söylüyorum ha, yoksa çizik diyebiliyorum ha. Sonra bazıları yazıyor eski yorumlarda görüyorum ben böyle eski daha önce geometri anlattığım videolar. Hocam siz cızık diyorsunuz, çizik diyemiyor musun? Diyorum canım akılda kalsın diye. Z M'ye eşittir. Z'ye eğer çift çizgi dersen M'de ne oldu? Abim çift çizgi. Bu kadar. E hocam eşit kenarları yaz. Dur acele etme. Önce eşit açıları yaz. X açısının ölçüsü kime eşitti karşı tarafta? K açısının ölçüsüne. Y açısının ölçüsü kime eşitti karşı tarafta? L açısının ölçüsüne. Aynı zamanda Z açısının ölçüsü kime eşitti karşı tarafta? M açısının ölçüsüne eşitti.
Şimdi geldi sıra eşit kenarları bulmaya. Noktanın karşısındaki kenar uzunluğu ne? YZ. Noktanın karşısındaki kenar uzunluğu ne? LM. O halde ne yazıyorum? YZ doğru parçasının uzunluğu LM doğru parçasının uzunluğuna eşittir. Zaten bak yukarıdaki ikiliden de görüyorum. K, L, I, X, Y'miş o, özür dilerim. Biz kime bakıyorduk? YZ. YZ nerede? Son ikili. YZ LM'ye eşit. Süpersin. Şimdi çiziğin karşısında kim var? XZ var. Çiziğin karşısında kim var? KM var. O halde yazalım. XZ uzunluğu kime eşittir? KM uzunluğuna eşittir. Son artık Z'nin karşısında, yani çift çizgi açısının karşısındaki kenar uzunlukları XY, XY kenar uzunluğu kime eşittir? KL kenar uzunluğuna eşittir. Gerçekten bak XY ilk iki harf, ilk iki harf burada kim? KL. Gerçekten sadece şu verildiğinde hem üçgenleri çizebilirsin hem eşitlik açıları ve kenarları gösterebilirsin. Öğrendiğimizi iyice pekiştirme yoluna devam ediyoruz. Şimdi iki tane üçgen var burada. Bu üçgenlerin nasıl üçgenler olduğunu biliyorum. Eş üçgenler olduğunu biliyorum. Hangi açıları birbirine eşit? Hemen teyit edelim hocam. A açısı D açısına eşit. Eğer A açısı 80 ise D açısı kesinlikle ne olmak zorunda? 80 derece olmak zorunda. Soru vermese bile biliyorum. B açısı E açısına eşit olmak zorunda. Onu hemen göstereyim. B açısı E açısına eşit. B açısına nokta dersem E açısı da noktadır. Ki o açı belli. O açı kaç derece hocam? 60 derece. Bak E açısı 60 derece. B de ona eşit olmak zorunda. O da 60 derece. C açısı F açısına eşit. C açısı kaç? X. F açısı kaç? Y. O zaman X ile Y'nin ne olmasını bekliyorsun? Birbirine eşit. Nasıl bulacağım? Burada 80 var. Burada 60 var. 80, 60 daha ne yaptı? 140. Üçgenin iç açılar toplamı 180. 140'ı atınca geriye ne kaldı? 40. Demek ki X açısı kaç derece? 40. Y açısı kaç derece? 40. Hadi gel yazalım. X açısı 40 derece, Y açısı 40 derece, Z açısını bulduk 80 derece. Eş üçgenlerde eşlik verildiği an her şeyi bulabiliyorsun. Biz az önce ne yaptık? Açılar üzerinden gittik. Kenarlar üzerinden de gidebilirsin. AB kenarı EF kenarına eşit. AB kenarı kırmızıyla çizdim. Geldim EF kenarına, o da kırmızıyla. İkisi de 10 geldi mi? Ha, ikisi de 10 hocam. Bundan yana sıkıntı yok. Yola devam. Şimdi BC kenar uzunluğu, şuradaki son ikiliye bakıyorum. FD uzunluğuna eşit. BC uzunluğu burası mı? DF uzunluğu ya da FD uzunluğu burası mı burası? O halde bunlar birbirine ne olmak zorunda? Yani x artı 3'ün cevabının 12'ye eşit olması gerekir. X buradan ne gelir? 9 birim gelir. Gerçekten doğru cevap nedir? 9 birimdir. Vurdum cevabı 9'a. Gönder gelsin soru çözümüne. Dersin sonuna kadar pat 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 soru çözümlerine devam edeceğiz. Şimdi eşlikte bazı kurallar var, aksiyonlar var. Bunları vereceğim sonraki dersten itibaren. İşte kenar kenar açı açı gibi aksiyonlar var. Kenar açı kenar gibi. Ama onları vermeden önce sadece bana şu bilgi verildiğinde sorular nasıl çözülüyor bunları görmeye çalışıyorsun. Mesela kenar uzunluğundan gitmek bazen zor geliyor bana. Ben direkt eşit açıları yazıyorum. Nokta açısı karşıda kime eşit nokta? Bak buna. C'ler eşit, gördün mü? C ile A birbirine eşit. Yakala. B ile E birbirine eşit. Çizik Çizik. Ben buna küpeli açı dersem bu da ne olur? Küpeli açı olur. Ben burada x'i ya da y'yi bulmak istediğimde hocam burada küpenin karşısında bu var. Burada küpenin karşısında bu var. O halde şunu söyleyebilir miyim? Y artı 5 eşittir 4 ise hocam küpenin karşısına şuraya 4 yazmayalım. Negatif geldi. Ha, y negatif olabilir ya. Y pozitif olacak diye bir kural yok ki. Y'nin değeri ne geldi? Eksi 1 geldi. Bir an benim de kafa gitti. Şuradan baktım. Noktanın karşısında kim var? 2x eksi 4 var. Burada noktanın karşısında kim var? 6 var. O halde 2x eksi 4 neye eşittir? 6'ya. 2x neye eşittir? 10'a. X neye eşittir? 5'e. Elimde x ve y var. X'i 5 buldum. Y'yi eksi 1 buldum. Cevap ne geldi? Eksi 5. Hala kafana takılıyorsa hocam y eksi 1 olabilir. Bak eksi 1 verdim. Buranın tamamına geldi 4. Tamam mı? Ona takılma. Pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Kenar uzunluğu pozitif çıksın da. Yine bize ne verildi? Eş üçgenler verildi. Eşit açılardan gitmek senin de kolayına geldi mi? Yani en azından benim öyle oluyor. A, E açısına eşit. Çiziye çizik. B, F açısına eşit. B. Buna da çizik yapmayalım artık. Küpeliye F açısı küpeli. Galiba bu ikisi yetti bile. Bak diğerlerine gerek yok. Küpenin karşısı kaç? 8. Küpenin karşısı kaç? 8. Hocam çiziğin karşısı kaç? 9. Çiziğin karşısı kaç? A 9. Bu işime gelmedi. O zaman şuna nokta açısı dersem C açısı D açısına eşit olduğu için o da noktadır. Noktanın karşısı 7. Noktanın karşısı ne olacak? 7 olacak. Biz ne arıyorduk? X artı Y'yi arıyorduk. 8 artı 7'den doğru cevap ne geldi? 15 geldi. Doğru cevabım 15'tir. Vurdum cevabı 15'e. Gelsin dedim 5. soru. Şimdi yukarıdaki şekilde verilen ifade ABC yine eşittir EBD. Hemen açılara git, soruyu bekleme. A açısı E açısına eşit. A'ya nokta dersem E'ye nokta derim. B'ye B. Ama B ortakmış o zaman. Çiziye çizik. Tek açıları kaldı. Onlar da eşit olacağına göre küpeliye küpeli. Tamam mı? Ben X ve Y'nin toplamını arıyorum. Mesela bak burada X'e kim bakıyor? Nokta. Burada nokta kime bakıyor? 6'ya. O halde X artı 1'in cevabı 6. X'in cevabı buradan 5. Bitti mi? Bitmedi. Peki şimdi çizik kime bakıyor? Y eksi 1'e. Peki yukarıda çizik kime bakıyor? Hocam 7'ye bakıyor. Y'nin cevabı ne geldi? 8. Diğer işlemlere gerek kalmadı. Biz x artı y'yi merak ediyorduk. 8 artı 5'ten doğru cevabım ne oldu? 13 oldu. Vurdum cevabı 13'e. Bir soruyu daha gömdük. Gönder gelsin sıradaki dedik. Şimdi bir tık daha zorlaştıralım sorumuzu bakalım. 6. soru. ABC üçgeni ile EDC üçgenleri eş dik üçgenlerdir. Yani bu üçgenle bu üçgen birbirinin tıpkısının aynısıymış. Şimdi burası 90 derece, burası da 90 derece. Burası nokta açısı, burası da nokta açısı. Başka hangi açıları eşit olmak zorunda burası? Eğer bu çiziksa bu da çizik olmak zorunda. O halde şunu önce bir yazalım mı? ABC üçgeni Eştir. Bak önce eşit açılarını. A'nın karşısında hangi açı eşit olacak? Çızığa çizik. D denk geldi, gördün mü? B'nin karşısında hangi açı var? B 90, E açısı 90. E denk geldi. C'nin karşısında kim olacak? C nokta, buradaki C de nokta. Demek ki bak üçgenlerin eşliğini de yazabilmem lazım. Hani soruda bazen bunu verir. Öğretmenlerimiz bunu ister. Belki test sorusunda kolay kolay denk gelmez ama hocalarımız yazılı yapılan sınavlarda, klasik yapılan sınavlarda şunu yazmanı bekleyebilir. Peki ben bunları yazdım. Eş üçgenleri gösterdim. Bunun 90'ının karşısı kaç birimden oluşuyor hocam? Hemen göstereyim. Bak AC uzunluğu 8, 5 daha 13. O halde bunun da 90'ının karşısı ne olacak? 13 olacak. Geldim şuradaki uzunluğu bulmak istiyorum. Bak şuradaki uzunluğu bulmak istiyorum. Bu nasıl bir üçgen? Dik üçgen. Bu dik üçgende ne var? Hipotenüs var. ED uzunluğunun karesi turkuazla gösterdim. 5'in karesi eşit olacak 13'ün karesine. Aslında çok özel bir üçgen. 15, 12, 13 üçgeni. Ama bilmeyen için işlemleri yapayım. 13'ün karesi 169, 5'in karesi 25. Karşıya attım, ne kaldı? 144. 144 neye eşit? ED'nin karesine eşit. Her tarafın kare kökünü aldığımda 12'nin karesi neydi? 144. Demek ki buradaki uzunluğum ne oldu? 12 birim oldu. Artık tek bir derdim var. Ben şuradaki yeşil kenar uzunluğunu, hatta bu yeşil üçgende istiyorum. Bu yeşil üçgen nasıl bir üçgen? Soru bana vermiş. Dik üçgen. Dik üçgende hipotenüs yapacağız. Bu sefer kenarlarımız bunlar. Başlıyorum. Kenarlarımız ne? X kare eşittir 8'in karesi artı 12'nin karesi hocam. 8'den ne geldi? 64. 12'den ne geldi? 144. Topladığımda ne yaptı? 208. X kare 208'e eşitse. Şimdi 208'i kökün dışına çıkarmayı öğrendik. Nasıl çıkarabilirim? Bir 4'e böleyim bakayım. 4 kere 5 20. Çıkarttım 8. 8'in 52 abi. Bak 2. Aa bir dakika. 52 de çıkabilir. 52 de 4'e bölünmüyor mu ya? Bölünüyor. Bir daha böldüm. 4, 12, 3 defa var. Bak 208 dediğim sayı 16 çarpı 13'müş aslında. Nereden anladın hocam 16 olduğunu? 4 kere 4 16. O kadarını yapacağız matematikte. 16 dışarı nasıl çıkacak? 4 diye dışarı çıkacak. Kök 13 içeride kalacak. O halde cevabımız nedir? 4 kök 13. Benden istenen şuradaki x uzunluğudur. Çok güzel bir soru. Tam bir sınav sorusu. Eşlikle ilgili gelebilecek güzel bir soru. Ama illaki bir katlama sorusu gelir. İllaki bu tarz bir soru olabilir. ABC eşkenar üçgeni biçimindeki bir kağıt bir köşesinden indirilen yükseklik boyunca kesilerek oluşan parçalar ortak kenarları boyunca yapıştırılıyor. Yani buradan kesiyorum diyor ben bunu. Nasıl üçgen? Eşkenar üçgen. Şimdi eşkenar üçgenin tabii ki özelliklerini bilmezsen bu soruyu çözemezsin. Ama Mehmet Hoca ne yapmıştı? Daha üçgenlere geçer geçmez ben sana anlatmıştım. Eşkenar üçgenin en önemli özelliği bütün kenar uzunlukları birbirine eşit.
Tepeden indirilen yükseklik eşkenar üçgende nedir? Açı ortaydır. Bütün açılar 60 dereceydi. 2'ye bölünce şunların her biri kaçar derece oldu? 30. Burası ne oldu? 60 derece. Şimdi bak A, B, C, D üçgeni yazdım. Bütün eşkenar üçgenlerde yüksekliği attıktan sonra ABD üçgeni aslında kime eşit çıkacak? Eş çıkacak. İzle beni. ABD üçgeni. A açısı 30 derece. Diğerinde de 30 derece olan A açısı yazdım. B açısı 60 derece. C açısı 60 derece. D açıları 90 derece. 90 derece yazdım. İşte bu iki üçgen artık birbirine nedir dedim? Eştir dedim. İster soldaki parçaya bak, ister sağdaki parçaya bak. Bu üçgenler nasıl üçgenler? Eş üçgenler. Peki ben bunları buradan kestim. İki tane üçgen var. Aslında bu üçgenler nasıl? Eş üçgenler. Bravo. Peki A, C, H evet bu tarafta. Bunun da hipotenüsü ortak olan kenarları şunlar ya. Bunu alıyorlar bu tarafa yapıştırıyorlar bak. Yapıştırdı. Açıları bir daha gösterelim mi? A açılarının her biri kaçar derece hocam? 30'ar derece. Güzel. Şuradaki açılar kaçar derece hocam? 60'ar derece. Güzel. Başka ne var elimizde? Şu iki kenar uzunluğu birbirine eşit mi? Nereden anladın hocam? Bak nereden anladım göstereyim. A, D yaptık biz burada da. Şurada eş üçgenleri bana yaz. ABH üçgeni eşittir ACH üçgeni. Doğru mu? Şimdi hangi kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu söyleyeyim. AB ile AB uzunluğuyla AC uzunluğu birbirine eşit olacak diyeceğim. Olmaz. AB uzunluğuyla AB değil ya. Bunu biz buraya ters yapıştırmışız da ondan. Kenar uzunlukları burada tutmamış mı diyeceğim. Hipotenüsü neresi bunun? AB uzunluğu. Dur bunu yazmayalım. Bunu yazmayalım. Kafa karıştıracak. Son soru şimdi kafayı da karıştırmayalım. Şuradan halledelim soruyu. 30'a 30 kabul mü? Hocam bak burası dik kenar uzunluğu 60'ın baktığı yer. Burası da 60'ın baktığı yer dik kenar uzunluğu. Oldu mu oldu. Hah, şimdi bak taşlar yerine oturmaya başladı. Bir açısı 60 derece olan ikiz kenar üçgenler ne olmak zorundadır? Eşkenar üçgen olmak zorundadır. Bunların da her biri 60'tır ve buradaki uzunluk da diğer bütün kenar uzunlukları gibi o diğerine eşittir. Eşkenar üçgenin bir kenarı 8 birim. Bak 8 birim, 8 birim, 4 birim, 4 birim. Tamam mıyız? Bak ben nereden geliyorum? Şuradaki kenardan geliyorum. Bak buradaki kenar kaç hocam? Şuradaki kenar bizim şu kenara tekabül ediyor. Hipotenüsümüze tekabül ediyor. 8 birim. Şurada ne var? 90 derece var. Şurası kaç? 4 birim. Şurası kaç? 4 birim. Bak burada 90 derece var. 4, 8. Şuradaki uzunluğu bulmam lazım. Nasıl bulurum? 8'in karesi eşittir 4'ün karesi artı AH'nin karesi. 8'in karesi 64. 4'ün karesi 16. Birbirinden çıkarttık. Cevap ne geldi?
4 4 8 5 48. AH'nin uzunluğu ne geldi? A kare AH karenin 48. Kare kökünü aldım. Dışarı çıkabiliyor bak 16'ya 3. 16 dışarı çıkar 4 kök 3. Hocam bak şurası 4 kök 3'tür. Şu uzunlukta 4 kök 3 olmak zorundadır. Biz ne arıyoruz? HB üssü. HB üssü. Bizim HB üssü dediğimiz yer aslında şurada benim oluşturduğum eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğu değil mi? 4 kök 3. Gerçekten öyle olmak zorunda. Bak şurada sarı üçgeni bir oluşturayım ben sana. Şu sarı üçgen nasıl bir üçgen? Eşkenar üçgen. O zaman o eşkenar üçgende HB uzunluğu ne olmak zorundadır? HB üssü daha doğrusu ne olmak zorundadır? 4 kök 3 birim olmak zorundadır dedim. Eş üçgenlerle ilgili daha giriş dersimizi bitirdik. Ama seri şekilde videolar gelmeye devam edecek güzel arkadaşım. Bu dersin sonuna geldik ama nerede o beğeniler? İzliyorsunuz izliyorsunuz beğene basmıyorsunuz, ayıp ediyorsunuz. Instagram'dan takip etmeyen tayfaya kalbim kırık, gönlüm yarık. <laughs> O ne ya, olmadı. Oradan da takip edersen çok sevinirim. Bir sonraki derste görüşeceğiz. Kendine iyi bak. Enerjik mi enerjik, güzel mi güzel, ayrıntılı mı ayrıntılı. Biz de böyle matematik. Hoş kal, hoşça kal.